Demedin. <laughs> Arkadaşlar, değerli ustalar, dün bir video çekmiştim. yedi ay öncesinden bahsetmiştim. Bahadır'ın <laughs> kulakları çınlamış.
Evet, çınladım geldim abi.
Bir baktım kapıdan yine girdi. Kapıyı göster. Kapıyı göster. Arabayı da göster. Kapıdan içeriye girdi. <laughs> Hoş geldin Bahadır.
Evet, hoş buldum abi. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Biz de iyiyiz, sağ olasın. yedi ay olmuş baktım, yeni bir makine daha getireyim dedim.
Evet. Yeni bir makine geldi.
Tabii.
Gel buraya. Kamera. otuz yirmi beş bin iki yüz. Tabii biraz oldu yani bir, bir ay falan oluyor mu?
Oldu oldu. Bir ay oldu abi.
Oldu değil mi? Şimdi hani ben diyorum ya yirmi yıllık seramik ustasıyım. Diyorum ya ben yirmi yıllık seramik ustasıyım. Bir de malın sahibi kessin bakalım.
Evet, bir çırak olarak.
<laughs>
Bu taşı da çok aradın tabii abi.
Abi bu on milim.
<laughs>
Bir de kavrulmuş taş bu. Acayip bir, bir tuhaf bir taş.
Evet. Neyse bakalım.
Bakalım.
Yine lazerli makinamız. Dolu profil.
Lazerini de yakalım dur.
Yakalım. Şarjımız bitmiş herhalde biraz. Ama ya iyi.
Var var. Var geldi. Hay maşallah.
Evet. Her zamanki gibi.
on numara beş yıldız. Yalnız seni de, seni de oyuncu, oyunculuğu da öğreneceksin sen.
Öğrendik herhalde. Bir şeyler öğrendik sayende. Evet. Evet. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar, Shijing Tools olarak mutluyuz. Doğru mal, doğru mal, kaliteli mal, iyi mal satıyoruz ve distribütörümüze teşekkür ediyoruz, Bora Teknik'e.
Huzurluyuz. Evet. Biz de size teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Sağ olun. Eyvallah.